Sabahleyin kiliseden bir ayin sesi geldi. Pencerem açıktı. Sanki Türk sanat müziği, Safiye Ayla'dan Türk sanat müziği dinliyormuşum gibi geldi. O kadar makamlarımız, müziğimiz birbirine aşina ve benim kulağıma da tabii çok aşina geldi. Bu nasıl iştir dedim, yani bu dini müzik sonuçta. Ama oradan da belli oluyor ki halk müziği, Bizans kilise müziği ve de işte bunların götürdüğü müzikten harmanlanmış bir ortak müzik çıkmış, kültür çıkmış ortaya. Bazıları bunu blues, yani Amerika Birleşik Devletleri'nde, Amerika'da da horlanmış olan e, siyahilerin, siyahların e, blues müziğine benzetiyorlar. Dışlanmışlıkları orada da anlatılıyor. Ezilmişlikleri anlatılıyor. Bizdeki arabesk müzikle karşılaştıranlar var. Yani çünkü bunlar sonuçta e, toplumun dışına itilmiş insanlar ve acılarını müzikle dile getiren insanlar. Bunun adına da rebetiko deniliyor.
Gazeteci Çelik Akpınar, Rembetiko'yla Yunanistan'da nasıl tanıştığını işte bu sözlerle anlatıyor. Akpınar, izleyen yıllarda Rembetiko'yu anlatan İngilizce bir kitabı da Türkçe'ye kazandırmış. Rembetiko'nun Türkçe rağbet kelimesinden türediğini söyleyen çok diyen Akpınar, bu konuda hala kesin bir bilginin olmadığını hatırlatıyor. Bazı kaynaklara göre Slav dilindeki rebenok, delikanlı, İtalyanca rembelos, devrimci, Yunanca rembome, başıboş gezmek anlamına geliyor. Yapılan son araştırmalarda Rembetiko'nun dönemin plak şirketlerinden birinin bu yeni müzik akımına yeni bir ad bulmak için türettiği bir kelime olduğu tezi kabul görüyor.
Karaman Beyliği çok itiraz eden, çok kuvvetli bir beylik biliyorsun. Ona kızgınlıkla zaten oradan alıp onları Rumeli'ye götürüyor. Onun için Rumeliler arasında Mehmet adını pek koymazlar isim olarak. Fatih Sultan Mehmet'ten dolayı derler. Bakıyorum bizim ailede hiç Mehmet yok mesela hakikaten.
Mübadillerin bir kısmı yıllarca suskunluklarını koruyup geldikleri yerleri unutmayı tercih etse de Yaylalı ailesi gibi bazıları hatırlamayı seçmişler. Elbette hatırlamanın en güzel yolu bırakıp gidilen yerlere geri dönmek.
Turkish, Greece, friend, no problem.
No problem.
Yeah.
Uh, can you help me?
Yeah.
Uh, I'm looking for this address.
Too far.
iki bin iki eşim rahmetli olmuştu.
Must not
Ailecek beraber gittik. Köyümüzü gördük. Kayalar Köyü, Koç, Koçanak.
Şu ara araya gireyim kızı olarak.
Köye gittiğimizde o kadar çok mutlu olduk ki sanki memleketinizdesiniz gibi. Çok sıcak karşıladılar. Köyde bizi kahvede görenler o kadar sevinç duydular ki ve anlıyorsunuz, insanlar asla düşman değil. Bizi düşman yapan siyasiler, politikacılar. Türkiye'den, çünkü orada bizi karşılayan kişiler evlerine götürdüler. Tanımadığımız insanlar. Çünkü gittiğimiz evin yaşlı dedesi de Çanakkale doğumluydu. O ağlıyor, biz duygulanıyoruz karşısında. O memleketim diyor, biz memleketim diyoruz. O kadar güzel saatler geçirdik ya bizi yemeğe aldılar. İsmimizi dahi bilmiyoruz. Bakın nasıl birliktelik var. O kadar hoş bir saatten sonra hediyelerle o köyden ayrıldık. Unutulacak gibi değildik. Bir adam geldi yaşlı, küçücükmüş, Türkçe biliyor. O tercüme etti Rumlarla. Onun için babam köyünde çok mutlu oldu. Evlerinin olduğu yeri gördü. Bahçelerinde bir kuyu varmış, o kuyuyu gördük. Tabii yıkılmış. Sonra mübadeleden halktan kalanlarla müze açmışlar. Çay kaşıkları, tabaklar, ütüler, makinalar. O müzeyi gezdik köyde. Hatta babamların köyün evinin yerine yapan bir Yunanlı çok korktu bizi görünce. Zannetti ki evini alacağız. Halbuki biz gezmeye gelmiştik. Gölü gördük, babamın bahsettiği köyü ve ağlayarak ayrıldık. Emel Sayın'ın İki Yakanın Türküleri diye bir şarkısı var. Onunla birlikte oynadık. Olamaz. O kadar mutlu olduk. Yani annemin ölümü daha yeni olmuştu. Babam çok oyalandı orada o şekilde. Ve memleket hasretini, çocukluğunu biraz olsun anmış oldu.
Yaylalı ailesi Karalar Köyü'ndeki mübadil aileyle yıllarca yazışmış. O ailenin gösterdiği sevgiyi de çektiği hasreti de unutamıyorum diyor Şaban Yaylalı. İzmirli Şebnem Çapkın da babası Kemal Kurul'u doğduğu ve birkaç gün yaşadığı Girit adasına götürmüş.
Tabii orada bir insan köklerinden herhalde bir bağlılık duyuyor. İnsanlar çok sıcak geldi. Onlar bize sıcaklık gösterdiler. Babam da gittiğinde evde hani Rumca konuş, Giritçe konuşmamasına rağmen o kadar yıl sonra orada da konuşulanları anladı. Kendi de konuşabildi. Babaannem hiç anlatmazdı. Yani hatta babam da onu bir iki kere Girit'e götürmek istediğinde istemedi. Çok acılar geçirdik. Gitmek istemiyorum dedi. Haklılar tabii. Çok acı bir süreç yaşamışlar. Evet.
Fotoğrafçı Hamza Rüstem memleketine bir daha gidememiş ama torunu Mert hem gitmiş hem de dedesinin izlerinin hala silinmemiş olduğunu görmüş.
Ulan bir indik Girit'e. Burası mı dedik. Maalesef şehrin mimari falan o bizdeki gibi çarpık kentleşmenin dibi. Hiç ilk gün gittik, ulan yarın dönsek mi falan olduk. Bak size net söylüyorum. Ondan sonra bir sevdik. Bir sevdik. Uçak biletleri dört gündü. Yedi güne çıkarttık Girit'te kalışımız. O kadar şey. Karışık gezdik her yerini. Hanyası, ıvırı zıvırı.
Ve ben oradan döndüğümde dedim ki ben Giritliymişim dedim. Anladım çünkü hala benim babaannemin yaptığı gibi yemek yapıyorlar. Aynı kültür. Büyük bir çoğunluğu çok güler yüzlü ve büyük bir çoğunluğu Hamza Rüstem'e çok büyük saygısı var. Çünkü ilk fotoğrafçı giriyorsunuz dükkanlarda fotoğrafı var falan mesela. Çünkü ilk kartpostallar bizim ya diyorum ben. Torunuyum diyorum, anlatıyorum. Daha bir ha hala orada da böyle hani Türksün.
Kendisi de dedesi gibi fotoğrafçı olan Mert Rüstem, Girit'i daha sonraları da ziyaret etmiş. Mesleği gereği ayrıntılara çok dikkat eden Mert Rüstem, mübadillerin Türkiye'de de Yunanistan'da da benzer sıkıntılar yaşadığını anlatıyor.
Salyangoz yemeği bırakmamışlar ama kabuklarını bahçeye gömmüşler. Çünkü oraya gidenler de gavur denmiş, buraya gelenler de gavur. İşte onlara, bizimkilere Rum dölü, onlara Türk dölü diye hakaret edilmiş. Ha bir de evlilik sıkıntıları var. Giritler bunu çok iyi korumuş. Uzun zaman Giritli aileler Giritli ailelerden kız almış. Kültür yaşasın diye. Yemek kültürü, farklı kültürleri var. Modern bir yaşamları var. Büyük amcam Giritli bir ailenin kızıyla evlenmiş. Ortanca amcam İstanbul'da okurken bir kız, bir hanım sevmiş, evlenmiş. Annem İzmirli ve her zaman onlar öteki olmuş mesela evde. Anlatıp gelinler. Şu annem anlatıyordu. İşte Melek yengem en büyük gelin. İşte akşam evde bir aile yemeği yenecek. O gelinler gelip çalışıyorlar. Bütün gün oturdu diyor. Biz Nermin'le diyor evi temizleriz, yemekleri yaparız. O bir gelir tuzuna bakar, yağına bakar. Bunu böyle yapın, bunu böyle yapın. Bize emir verir diyor bildiğimiz şeyleri. Biz diyor köle, sesimiz çıkmaz. Akşam sofraya otururuz. Babaannem dedeme. Bey bey. Yemeklerin hepsini Melek Ağaç'ı yaptı. Melekçik. Dedem de nefis olmuş. Evi de Melek Ağaç temizledi. Melek oturdu. Annemle yengeme emir yağdırdı. Anlatabiliyor muyum? O kadar ilk dönemlerinde sıkıntı yaşamış.
Mert Rüstem bir başka sorunun daha altını çiziyor.
Hüseyin amcam okula gidecek. Doğru Türkçe konuşamıyor. Bu sefer evde Rumca konuşmayı kesiyorlar. Çünkü ne kadar olsa Rumca hepsi konuşuyor. Hatta annem anlatırdı. Babaannem yetmişli yıllarda, altmışlı yıllarda bile hani kendi arkadaşlarınla, akrabalarla buluştu mu kendi aralarında bir başlarlarmış Rumca konuşmaya. Ama ben böyle annem İzmirlidir. Böyle kalırdım diyor çünkü. Ama o kültürü de korumuş mesela Giritler. Evde Türkçe konuşmayı başlıyorlar daha sık. Dükkanda müşteriyle Türkçe konuşuyorlar ama dilleri kırık. Yani hep öteki oluyorlar. Buradan oraya gidenler de aynı sıkıntıları yaşıyor. Oradan buraya gelenler de aynı sıkıntıları yaşıyor. Bir de burada şöyle bir sıkıntı da var. E biz savaştık, canımızı verdik, şehit verdik.
Erken kalkıyorsunuz.
Mübadiller geldi, mala mülke kondu.
Evet, erkenciyiz biz. Ne güzel isipnolar.
Tanır mısınız?
Tanırım, Giritli bir komşumuz vardı.
Ee, Girit'te çeşit çeşit ot var. Girit'in toprağı güzel, suyu güzel. Öyle güzeldir ki Girit.
Hı hı.
Çok güzeldir, çok.
Kaç yaşındaydınız geldiğinizde?
E, küçüktüm. E, vardım. on üç, on dört, yirmi dört mübadelesinde geldik biz. E, Girit'ten mi?
Ninemler de o zaman gelmişler. Kariferya'dan.
Aa, Makedonya.
Hı hı.
Evet, evet. Onların dili farklıdır bizden.
Sadece Yunanistanlı mübadiller değil, Türkiye'den göç edenler de vatanlarını ziyaret edip evlerini, komşularını arayıp sordular.
Biraz. Nenem güzel konuşur.
Eski günlerini yad edip nelerin değişmiş olduğuna bakıp belki hayıflandılar, belki de mutlu oldular.
Pek göstermez. Kaybolurlar.
İkinci, üçüncü kuşakta Suyun Öte Yanı filminde anlatıldığı gibi komşu iki ülkenin ortak yanlarını sorguladılar.
Nene. Karanfil çiğne. Ha bak.
Dedik ya, bir ananın ikiz çocuğu gibidir Ege'nin iki yakası.
Bak işte Girit'te doğduğum evdir burası.
İzmir Dikili'nin Bademli köyünün eski muhtarı da mübadil çocuğudur. Annesi Rumca bilir. Evleri denizin dibindedir ve Midilli'yi görür. Oraya her gittiğimde uğrar, hatırlarını sorarım. Annesi pek konuşmaz. Konuşursa da hep aynı hikayeyi anlatır. Ben aslında şarkıcı olmak isterdim. Annem beni Mevludan yaptı. Sonra da Rumca şarkılar mırıldanır. Ve ben her seferinde bu görüp bildik.
İsmimizi dahi bilmiyoruz. Bakın nasıl birliktelik var. O kadar hoş bir saatten sonra hediyelerle o köyden ayrıldık. Unutulacak gibi değildik. Bir adam geldi yaşlı. Küçücükmüş, Türkçe biliyor. O tercüme etti Rumlarla. Onun için babam köyünde çok mutlu oldu. Evlerinin olduğu yeri gördü. Bahçelerinde bir kuyu varmış, o kuyuyu gördük. Tabii yıkılmış. Sonra mübadeleden halktan kalanlarla müze açmışlar. Çay kaşıkları, tabaklar, ütüler, makinalar. O müzeyi gezdik köyde. Hatta babamların köyün evinin yerine yapan bir Yunanlı çok korktu bizi görünce. Zannetti ki evini alacağız. Halbuki biz gezmeye gelmiştik. Gölü gördük, babamın bahsettiği köyü ve ağlayarak ayrıldık. Emel Sayın'ın İki Yakanın Türküleri diye bir şarkısı var. Onunla birlikte oynadık. Olamaz. O kadar mutlu olduk. Yani annemin ölümü daha yeni olmuştu. Babam çok oyalandı orada o şekilde. Ve memleket hasretini, çocukluğunu biraz olsun anmış oldu.
Yaylalı ailesi Karalar Köyü'ndeki mübadil aileyle yıllarca yazışmış. O ailenin gösterdiği sevgiyi de çektiği hasreti de unutamıyorum diyor Şaban Yaylalı. İzmirli Şebnem Çapkın da babası Kemal Kurul'u doğduğu ve birkaç gün yaşadığı Girit Adası'na götürmüş.
Tabii orada bir insan köklerinden herhalde bir bağlılık duyuyor. İnsanlar çok sıcak geldi. Onlar bize sıcaklık gösterdiler. Babam da gittiğinde evde hani Rumca konuş, Giritçe konuşmamasına rağmen o kadar yıl sonra orada da konuşulanları anladı. Kendi de konuşabildi. Babaannem hiç anlatmazdı.
Yani hatta babam da onu bir iki kere Girit'e götürmek istediğinde istemedi. Çok acılar geçirdik, gitmek istemiyorum dedi. Haklılar tabii, çok acı bir süreç yaşamışlar. Evet.
Fotoğrafçı Hamza Rüstem memleketine bir daha gidememiş ama torunu Mert hem gitmiş hem de dedesinin izlerinin hala silinmemiş olduğunu görmüş.
Ulan bir indik Girit'e. Burası mı dedik. Maalesef şehrin mimari falan o bizdeki gibi çarpık kentleşmenin dibi. Hiç ilk gün gittik ulan yarın dönsek mi falan olduk. Bak size net söylüyorum. Ondan sonra bir sevdik. Bir sevdik. Uçak biletleri dört gündü. Yedi güne çıkarttık Girit'te kalışımız. O kadar şey. Karışık gezdik her yerini. Hanyası, ıvırı zıvırı. Ve ben oradan döndüğümde dedim ki ben Giritliymişim dedim. Anladım çünkü hala benim babaannemin yaptığı gibi yemek yapıyorlar. Aynı kültür. Büyük bir çoğunluğu çok güler yüzlü ve büyük bir çoğunluğu Hamza Rüstem'e çok büyük saygısı var. Çünkü ilk fotoğrafçı giriyorsunuz dükkanlarda fotoğrafı var falan mesela. Çünkü ilk kartpostallar bizim ya diyorum ben. Torunuyum diyorum, anlatıyorum. Daha bir ha hala orada da böyle hani Türksün.
Kendisi de dedesi gibi fotoğrafçı olan Mert Rüstem, Girit'i daha sonraları da ziyaret etmiş. Mesleği gereği ayrıntılara çok dikkat eden Mert Rüstem, mübadillerin Türkiye'de de Yunanistan'da da benzer sıkıntılar yaşadığını anlatıyor.
Salyangoz yemeği bırakmamışlar ama kabuklarını bahçeye gömmüşler. Çünkü oraya gidenler de gavur denmiş, buraya gelenler de gavur. İşte onlara, bizimkilere Rum dölü, onlara Türk dölü diye hakaret edilmiş. Ha bir de evlilik sıkıntıları var. Giritler bunu çok iyi korumuş. Uzun zaman Giritli aileler Giritli ailelerden kız almış. Kültür yaşasın diye. Yemek kültürü, farklı kültürleri var. Modern bir yaşamları var. Büyük amcam Giritli bir ailenin kızıyla evlenmiş. Ortancı amcam İstanbul'da okurken bir kız, bir hanım sevmiş, evlenmiş. Annem İzmirli ve her zaman onlar öteki olmuş mesela evde. Anlatıp gelinler. Annem anlatıyordu. İşte Melek yengem en büyük gelin. İşte akşam evde bir aile yemeği yenecek. O gelinler gelip çalışıyorlar. Bütün gün oturdu diyor. Biz Nermin'le diyor evi temizleriz, yemekleri yaparız. O bir gelir tuzuna bakar, yağına bakar. Bunu böyle yapın, bunu böyle yapın. Bize emir verir diyor bildiğimiz şeyleri. Biz diyor köle, sesimiz çıkmaz. Akşam sofraya otururuz. Babaannem dedeme. Bey bey. Yemeklerin hepsini Melek Ağaç'ı yaptı. Melekçik. Dedem de nefis olmuş. Evi de Melek Ağaç temizledi. Melek oturdu. Annemle yengeme emir yağdırdı. Anlatabiliyor muyum? O kadar ilk dönemlerinde sıkıntı yaşamış.
Mert Rüstem bir başka sorunun daha altını çiziyor.
Hüseyin amcam okula gidecek. Doğru Türkçe konuşamıyor. Bu sefer evde Rumca konuşmayı kesiyorlar. Çünkü ne kadar olsa Rumca hepsi konuşuyor. Hatta annem anlatırdı. Babaannem yetmişli yıllarda, altmışlı yıllarda bile hani Kendi arkadaşlarınla, akrabalarla buluştu mu kendi aralarında bir başlarlarmış Rumca konuşmaya. Ama ben böyle annem İzmirlidir, böyle kalırdım diyor çünkü. Ama o kültürü de korumuş mesela Giritler. Evde Türkçe konuşmayı başlıyorlar daha sık. Dükkanda müşteriyle Türkçe konuşuyorlar ama dilleri kırık. Yani hep öteki oluyorlar. Buradan oraya gidenler de aynı sıkıntıları yaşıyor. Oradan buraya gelenler de aynı sıkıntıları yaşıyor. Bir de burada şöyle bir sıkıntı da var. E biz savaştık, canımızı verdik, şehit verdik.
Erken kalkıyorsunuz.
Mübadiller geldi, mala mülke kondu.
Evet, erkenciyiz biz. Ne güzel isipnolar.
Tanır mısınız?
Tanırım, Giritli bir komşumuz vardı.
Ee, Girit'te çeşit çeşit ot var. Girit'in toprağı güzel, suyu güzel. Öyle güzeldir ki Girit.
Hı hı.
Çok güzeldir, çok.
Kaç yaşındaydınız geldiğinizde?
Ee, küçüktüm. Ee, vardı mı? on üç, on dört, yirmi dört mübadelesinde geldik biz. Ee, Girit'te mi?
Ninemler de o zaman gelmişler. Kariferye'den.
Aa, Makedonya.
Hı hı.
Ee, evet, evet. Onların dili farklıdır bizden.
Sadece Yunanistanlı mübadiller değil, Türkiye'den göç
Bilirsiniz.
Biraz.
edenler de vatanlarını ziyaret edip evlerini, komşularını arayıp sordular.
Nenem güzel konuşur.
Eski günlerini yad edip nelerin değişmiş olduğuna bakıp belki hayıflandılar, belki de mutlu oldular.
Pek göstermem. Kaybolurlar.
İkinci, üçüncü kuşakta Suyun Öte Yanı filminde anlatıldığı gibi komşu iki ülkenin ortak yanlarını sorguladılar.
Nene. Gibi kadın. Karanfil çiğner. Ha bak.
Dedik ya, bir ananın ikiz çocuğu gibidir Ege'nin iki yakası.
Bak işte Girit'te doğduğum evdir burası.
İzmir Dikili'nin Bademli köyünün eski muhtarı da mübadil çocuğudur. Annesi Rumca bilir. Evleri denizin dibindedir ve Midilli'yi görür. Oraya her gittiğimde uğrar, hatırlarını sorarım. Annesi pek konuşmaz. Konuşursa da hep aynı hikayeyi anlatır. Ben aslında şarkıcı olmak isterdim. Annem beni Mevludan yaptı. Sonra da Rumca şarkılar mırıldanır. Ve ben her seferinde bu görüp bildiklerimle şimdi ne yapacağım diye sorarım kendime. Anlatmaktan başka yol bulamam. Kim haklıdır, kim değil, kim kazandı, kim kaybetti?
Yapılamayacak şeyi de yapmıştır. O bakımdan yedi yüz küsur bin civarında bir göçü Yunanistan'dan almış, Anadolu'ya yerleştirmiştir. Atatürk'e borçluyuz.
Şaban Yaylalı için mübadele, Kemal Atatürk'ün artı hanesine yazılması gereken bir başarı hikayesi. Kendisine Girit'ten doğum yeri Bahri Cedid vapuru ibaresi kalmış Kemal Kurul'un kızı Şebnem Çapkın içinse Girit, hiç tanık olmadığı kökleri.
Yani değişik bir duygu. Sanki orada yaşanmışlık var gibi hissediyorsunuz. Yani o köklerden bir his ilginç. Yani mesela bu kişilerde de oluyor. Yeni bir kişiyle tanışıyorsun. Çok sempati duyuyorum. Sonra e, bir şeyden sonra bakıyoruz ki o da Giritli. Yani bir şey çekiyor, kan çeker dedikleri şey belki. Kökler çekiyor, doğru.
Türkiye'nin ikinci Müslüman fotoğrafçısının torunu Mert Rüstem ise kendini Giritli addediyor. Sadece mesleğiyle değil, ruhuyla da mübadeleyle ilgileniyor. En büyük derdi tarihin doğru yazılması, hak edene hakkının verilmesi.
Ne bileyim, annenizin babanızın kabri bilmiyorum yaşıyorlar mı efendim. Benimkiler vefat ettiği için rahat konuşuyorum. Senede bir kere gidiyorsunuzdur ama biliyorsunuz da o Karabağlar'da. Orada bırakıp geldin. Büyük bir kıyım. Ha iki tarafta yapmış. Hiç birbirimize ağlamayalım. Alsancak Stadyum var ya, Rum mezarlığı. altı yedi Eylül olaylarını yapmasaydık daha çok Rum ve Ermeni en azından yaşıyor olacaktı. Ne istediysek onlardan. Ben olsam Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten Ayasofya'yı bir an önce Ortodoks kilisesi yaparım. Orası onların haç yeridir. Ver adamın ekümenikliğini. Ne yapacak? Sen seksen milyonluk Türkiye'sin. Saygı duydukça saygı duyulursunuz. Konuşmuyoruz. Affedilir gibi değil.
Annesi mübadele sırasında Yunanistan'a giden vapura binemeyen gazeteci Stelyo Berberakis kendi isteğiyle olmasa da on iki Mart darbesinden sonra Yunanistan'a göç etmiş.
O da işte bu yetmiş dört, yetmiş iki, yetmiş üç olaylarında bu sol hareketlerine karışmıştım o zaman lise öğrencisiyken. İşte abilerimizin peşinden koşuyorduk solcuların. Onun için işte kara listelere falan alınmıştık. Bizim rahmetli peder de o lafını hiç unutmuyorum. Oğlum dedi, bu ülkede hem gavur hem komünist olmaz. Sen bas git bu diyarlardan, sonrasına bakarız demişti. Onun için Atina'ya gelmiştim ben. Okullarda öğretilmeyen hikayeler bunlar. Onun için insan böyle ilk, ilk elden, ilk ağızdan öğrenince gerçekten tüy, tüylerin diken diken olabiliyor. Ama işte insan hayatı, yani insan maceraları diyebiliriz. İşte savaşın getirmiş olduğu şartların ne kadar kötü, ne kadar inanılmaz boyutlara ulaştığını da böylece anlamış oluyoruz.
Stelyo Berberakis'in sözünü ettiği insan hikayelerinin daha pek çoğu henüz anlatılmadı. Türkiye'de sadece vakıflar yoluyla canlı tutulmaya çalışılan mübadele, tarihin tozlu raflarında unutulacakmış gibi görünüyor. İki ülkeyi de çok yakından tanıyan Stelyo Berberakis, Türkiye ile Yunanistan arasındaki hatırlama kültürünün birbirinden çok farklı olduğuna değinmeden edemiyor.
O zaman Türkiye'ye göç eden Türklere sanki bir talimat verilmişçesine geçmişi karıştırmayın, önümüze bakalım şeklinde olunca e, bir araştırma, bir ne bileyim anı, yani göç edenlerin anısına filan çok zor rastlanıyor. Ta ki bu ikinci nesil e, bir haber olunca bu göçten sadece üçüncü nesil bunu araştırmaya başlıyor. Yani benim yaşımdakiler aşağı yukarı. Yunanistan'da tam tersi oldu. Mesela burada Küçük Asya Kültür Merkezi adı altında kurum var. Bu bütün mübadeleyle Yunanistan'a gelen insanların teker teker ifadeleri alınmış. Kimisi kendi kalemiyle yazmış. Kimisi işte verilen ifadelerle kayıtlara geçmiş. İşte nerede, hangi köyde, ne zaman yaşamışlar, ne zaman gelmişler, kaç ailenin kaç ferdi vardı, işte yaşam koşulları neydi, ee, ne bileyim savaştan önceki durumlarıyla savaştan sonraki durumları arasındaki farklar, şunlar bunlar kitaplar halinde, belgeler halinde, haritalarla beraber hala saklanıyor yani. Çok büyük bir arşiv var. Yani her isteyen geliyor. Ancak Türkiye'de bu boyutlarda böyle bir arşiv hemen hemen yok diyebilirim. Çünkü ben de çok araştırdım. Yeni yeni kitaplar çıkıyor. İşte benim annem de zaten Selanikliydi veya benim annem de zaten Serez'den gelmeydi gibilerinden. Benim hikayeme benzer hikayeler yeni yeni çıkmaya başlıyor. Bu da üçüncü nesile tekabül ediyor. Yani ikinci nesil Türkiye'de ikinci nesil bunlardan bir haber.
Merliye çifti tarafından bin dokuz yüz otuz yılında Atina'da kurulan Küçük Asya Araştırmaları Merkezi, mübadillerin kimliklerinden bireysel hikayelerine, Yunanistan'a getirdikleri eşyalardan şarkı ve türkülerine kadar her şeyi bir çatı altında biriktirmeyi başarmış. Peki ya Ege'nin öte yanı?
Bu tarafa bakacak olursak sınırları küçülmüş bir coğrafya, bir imparatorluk varisi bir devlet ve o imparatorluğun topraklarının kaybedilmiş olması ve gerçekten bunun için kan dökülmüş olması, gözyaşı dökülmüş olması bir travma. Mustafa Kemal kendi memleketini kaybetmiş. Yani hiçbir zaman anmıyor bir kere bunu. Dolayısıyla bizim artık vatanımız burasıdır, Anadolu'dur. Bunun ötesini konuşmayacağız şeklinde bir gizli sözleşme var, bir anlaşma var. Bir en azından yönetici elit nezdinde.
Köklerinin Türkiye dışında olduğunu vurgulamanın adeta ayıp olduğu, Anadolu'ya sahip çıkmak gerektiği şeklindeki bu anlayışla, bu atmosferle gelenlerin de bunu vurgulamamaya başladıklarını görüyoruz. Yunanistan'dakinin tersine Yunanistan'dakiler hep geri bakarken buraya gelenler ileriye bakıyorlar. Yani yeni cumhuriyet, yeni bir nesil. Bu nedenle mübadillik Türkiye'de birinci kuşağın bir gündemiydi. Yani gelenlerin gündemiydi ve onlarla birlikte de gitti. Yunanistan'da bu tam tersine yazıya döküldü. Şimdi orada yüz elli bin sayfa bir malzeme var. Maalesef biz burayı çalışmak için bile oraya gitmek zorundayız. Çünkü burada böyle bir merkez yok.
Tarihçi Elçin Macar'ın da dediği gibi geçmişimizi öğrenmek için bile Yunanistan'a gitmek zorunda kaldığımız büyük bir suskunluk hikayesi Türkler için mübadele. Bence sadece geleceğe bakmak arzusuyla açıklanamaz. Yüzleşme korkusu belki de. Travmalarımızı unutarak yenme arzusu. Benim soy ağacımda Selanik'ten gelen büyük anneannem ve dedelerimin doğum tarihi de doğdukları yerde aynı yazılmış. Aynı günde, aynı yerde doğmuşlar ve ömürleri boyunca susmuşlar. Ben de bu podcastla küçücük bir pencere açıyorum bu suskunluktan tarihe. Belki bir ışık ufacık bir yeri aydınlatır diye. Dedemin İnsanları filminde olduğu gibi bir mektup yazıp şişeye yerleştirip Ege Denizi'ne salıveriyorum. Adım Fulya Canşen. Sürçülisan ettiysem affola. Yasas.
Her şey bıraktığın gibi duruyor dedem. Değişen hiçbir şey yok. Bir mutlu son yakıştı sana şimdi. Aynı denizin öte yanından bir haber gönderiyorum sana. Beyaz evciğin kıyısından. Sen yokken olan biten bütün havadisler bu mektupta. Deniz çocuk bu şişeyi önüne katıp sana getirecek. Belki ondan evvel ülkeme de uğrar. Benim insanlarımdan da bir rıza, bir hayır dua almaya. Meleklere selam et mektubu alınca. Benim torun dersin. Büyümüş de kopup gelmiş kerata.